Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı memur alımı var. Video başlamadan önce bildirimlerinizi açarsanız memnun oluruz. Ve beğenirseniz de lütfen beğen butonuna tıklayıp videomuzu paylaşın. Hemen ilana geçiyorum. 25 memur alımı 5, 7 ve 9 kadro derecelerinde yapılacak. Genel İdari Hizmetleri sınıfında Sağlık Uzman Yardımcısı ünvanında yapılacak memur alımları. Başvuru şartlarına bakalım. 657 sayılı Devlet Memuru Kanunu 48. maddesinde sayılan genel şartlara sahip olması gerekiyor adayların. En az 4 yıllık eğitim veren fakültelerin birazdan okuyacağım bölümlerinden ya da bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt içindeki veya yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarının birinden mezun olmak gerekiyor. 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak, yani 1 Ocak 1988 ve sonrası doğmuş olmak gerekiyor. ÖSYM tarafından 2022 veya 2023 yılında yapılan KPSS sınavında en az 70 puan alınması gerekiyor. Başvuru belgeleri neler? Yurt dışındaki öğretim kurumlarından mezun olanlar için diploma denklik belgesinin aslı veya bakanlıkça onaylı örneği isteniyor. Başvuru sırasında sisteme son 6 ay içinde yüz tamamen görünür şekilde ön cepheden çekilmiş ve adayın kolaylıkla tanınmasına imkan verecek nitelikte vesikalık fotoğrafın yüklenmesi gerekiyor. Kariyer kapısı üzerinden elektronik ortamda sağlık uzman yardımcılığı başvuru formu doldurulacak ve çıktısı imzalı ve fotoğraflı olarak alınacak ve bu sözlü sınav günü adayların yanlarında götürmesi gereken bir form. Yani kariyer kapısından elektronik ortamda başvuru formunu alacaksınız, orada dolduracaksınız, çıktısını alacaksınız, imzalayacaksınız, fotoğrafınızı koyacaksınız ve sınava giderken yanınıza alacaksınız. Şimdi biraz önce bahsettim, eğitim şartına gelelim. Hukuk mezunu 4 memur KPSS P9 puanı ile alınıyor. Sağlık yönetimi mezunu 2 memur KPSS P9 puanı ile alınıyor. İktisat, İşletme, Maliye mezunu 11 memur KPSS P18 ve KPSS P22 puanları ile alınıyor. İstatistikçi 14 memur KPSS P12 puanı ile alınıyor. Kamu yönetimi mezunu 3 memur KPSS P31 puanı ile alınıyor. Matematik mezunu 1 memur KPSS P12 puanı ile alınıyor. Endüstri mezunu 1 memur KPSS P2 puanı ile alınıyor. Bilgisayar mühendisi 2 memur KPSS P2 puanı ile alınıyor. Sağlık Bakanlığı uzman yardımcılığı başvuruları 1 Kasım'da başladı. Yani 1 Kasım ve 7 Kasım 2023 tarihlerinde E-Devlet üzerinden Sağlık Bakanlığı Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım adresinden elektronik olarak yapılacak arkadaşlar. Resmi gazete ilanını tıkladığınızda açılacak. Burada görebilirsiniz ilanın bütününü. Haberin linkini açıklamalara koyuyorum. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.